Herkese merhabalar, ben Burak Şolt ve yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlerle beraber Honor Router 3'ü inceleyeceğiz. Wi-Fi 6 standardı bir router'dır kendisi. Şimdi laf uzatmadan incelemeye geçelim. Honor deyince aklınıza önce akıllı telefon, giyilebilir teknolojiler, benim aklıma Honor GS Pro ve Magic Watch 2 geliyor mesela gibi gibi ürünler gelebilir. Sitesinde de özellikle bir router sekmesi bile yok aslında, aksesuarlar sekmesi altında kalıyor. Dolayısıyla Honor Router 3 hem Honor için hem de bizim için çok yeni bir cihaz. Beyaz ağırlıklı kutusunun üzerinde özellikle Wi-Fi 6 desteğini ve çift çekirdekli yongasını vurgulamışlar. İçinden router'ın kendisi, 12 volt 1 amper adaptör ve kısa bir RJ45 kablosu çıkıyor. Aslında üzerinde Honor yazmıyor olsa Xiaomi marka derdim ben, çünkü bu tasarımı biz onlarda görmüştük daha önce. Ama nedir? Sade ve şık görünüyor. Mat beyaz renkli, 24.2 santim eninde ve 14.1 santim derinliğinde, ne büyük ne de küçük. Altında duvara sabitleme yuvaları yok, düz yüzeylere daha uygun. Antenler entegre, sağ sola dönemiyorlar, sadece aşağı yukarı açılanabiliyorlar. Gövdeye doğru katlayıp nispeten antensiz bir görünümde oluşturulabilir. Üzerinde WPS butonu var, önünde de durum ledi, sağında solunda değil altında havalandırma ızgaraları bulunuyor. QR kodu AI Life uygulamasına yönlendiriyor. Giriş çıkışlarda 4 tane gigabit RJ45 portu var, 2 WAN portu, segment rakiplerinden bir port eksiği var. USB giriş çıkışı yok. Yine segmentinde böyle cihazlar olduğu için ABS değil ama USB portlu olanları da var tabi. İçini açtım baktım. Mini mini bir PCB aslında bu, görmüş olduğunuz üzere. Çok daha küçük bir gövdede sunulabilirmiş, cüsseye oynanmış biraz ve Huawei logosunu görüyoruz çünkü Huawei üretimi bir ürün aslında. Huawei AX3 olarak bulabilirsiniz. Yonga Gigahome ki HiSilicon, yani yine Huawei üretimi ama maalesef çift çekirdekli olduğu, 1.2 GHz'de çalıştığı ve 128 MB RAM ile geldiği haricinde bir bilgi bulamadım. Metal kaplama ve bloklarla örtülü olduğu için de parçalayıp göremedim yongayı. Kurulumu oldukça kolay. Uygulamaya girdiğinizde ürüne güç verdiyseniz hemen tespit ediliyor ve yapılandırmaya başlıyorsunuz. Arayüzden o sırada kullandığı kanalı ve o kanalın müsaitliğini görebilirsiniz. Paraziti kaldır deyip daha müsait bir kanala otomatik geçiş yapıyor. Ağda internette bir sorun olduğunu düşünüyorsunuz, tanımla deyip durumu görebiliyorsunuz. Ayarlarda ise ince detaylar var. Uyumluluk sorunu yaşayan bir alıcı cihaz olursa eğer, Wi-Fi 5 standardında yedek bir ağ kurulumu, Wi-Fi gücü ayarı ve zamanlayıcı, ağ ayarları, durum ledini aç kapa ayarı, yeniden başlatma ve güncelleme. Her şeyden önce güncellemeyi yapın arkadaşlar. Teknik özelliklere geldiğimizde 802.11 AX yani Wi-Fi 6 standardı, hatta Wi-Fi 6 Plus diyor Honor. Wi-Fi 6 Plus başlığında 160 MHz bandından faydalanabilmesi, Wi-Fi 5 alıcıların da 160 MHz'i kullanabilmesi, dinamik dar band genişliği teknolojisiyle anten başına 6 dBi'ye çıkabilmesi gibi maddeler var.
2.4 GHz yayınında 574 megabit, 5 GHz yayınında 2402 megabit'e kadar çıkabiliyor. Kağıt üstünde tabii ki test edeceğiz. WPA 3 destekli, yani güncel şifreleme protokolüne haiz. Mesh Wi-Fi var. Birden fazla Honor Router 3 ile Mesh Wi-Fi kurulumuna gidebilirsiniz. OFDMA var. MU-MIMO ile 8 kanal açılıyor. OFDMA her kanalı parçacıklı bir şekilde ayırıyor. LTE hücresel veri baz istasyonlarında kullanılan bir teknoloji bu aslında. Gerçek dünya testlerini Wi-Fi 5 standardı Asus PC-AC88 ve Wi-Fi 6 standardı PC-AX58BT ile QNAP TS431P NAS'ımdan video dosyaları çekerek gerçekleştirdim. PC-AC88 ile router ile aynı odada 2.4 GHz'de 260 megabit, 5 GHz'de 810 megabit sularına kadar çıkabildi. 75 metrekare ve 3 duvar ardından 2.4 GHz'de 70-80 megabit civarı, 5 GHz'de 270-280 megabit civarı bir hıza ulaştı. PC-AX58BT ile aynı odada 2.4 GHz'de 260 megabit civarı aldı yine, 5 GHz'de 770-800 megabit civarı. Menzil testinde 2.4 GHz'de 50-70 megabit arası, 5 GHz'de 250-280 megabit arasında seyretti hızı. Özeti şudur. 4K video akışı bu cihaz için oldukça kolay bir iş. 5 GHz yayınında kendinden 3-4 katı kadar daha pahalı routerlar kadar hızlı değil ama büyük dosyalar da paylaşılabilir. Ve evdeki 100-200 megabitlik internetten bahsetmiyorum bile. Bunlar küçük işler kalıyor böyle bir hız alabildikten sonra. Güç tüketimi. Boştayken 4 Watt civarı, yükteyken 6 Watt civarı güç tüketiyor. Beklediğimden düşük. Stabilitesi anlamında yaklaşık 3 hafta kullandım ben cihazı arkadaşlar. 12-15 civarı alıcı bağlı, telefon, dizüstü, masaüstü, akıllı aydınlatma ürünleri gibi gibi bir stabilite sorunu yaşatmadı zaten bu segmentte de olması gerektiği gibi. Honor Router 3. Bu videonun çekildiği tarih itibarıyla Honor olanı bulamadım ben açıkçası ama Huawei versiyonu 699 liraya satılıyor. Güncel fiyatına mutlaka kendiniz bakın derim. En başta Wi-Fi 6 olması gibi bir avantajı var. Wi-Fi 6 destekli TP-Link Archer AX10 ve Redmi Router AX6 gibi 1-2 rakibi var sadece fiyatı segmentinde. 2.4 GHz başarımı segment rakiplerine göre iyi. 5 GHz tarafında benzer başarım gösteriyor. 75 metrekarede düşük bir sinyal kaybıyla 250 megabit civarı bir hız sağlayabildi. Testler diğer modem ve router incelemelerimde de olduğu gibi eşit şartlarda yapılıyor arkadaşlar. Hızlarını kendiniz karşılaştırabilirsiniz. Özetle Honor Router 3, orta üst segment arası başarım gösteren normal bir kullanıcının da ağır kullanım yapan bir kullanıcının da işini görebilecek bir cihaz. Evet, böylelikle sizlerle beraber Honor Router 3'ü incelemiş olduk arkadaşlar. Ürün ve inceleme videosu hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında mutlaka bekliyor olacağım. Benim değinmediğim lakin sizin merak ettiğiniz bir şey olursa eğer lütfen yorumlar kısmında belirtin, ben oradan cevaplıyor olurum. Aynı zamanda bana sosyal medya hesaplarım üzerinden de ulaşabilirsiniz. Özellikle Instagram üzerinden istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Ben vaktim olduğunca sorularınıza cevap veririm. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.